Kanal 34, yeni dünyanın televizyonu, televizyonu.
Evet sevgili dostlar, bir cuma akşamı sözümüz var dedik. Gene buradayız. Sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu bir kez daha yaşamaktayız. Ekranları başında bizi izleyen tüm dostlara selam ve sevgiler olsun. Aynı zamanda internetten bizi dinleyen, webten bizi izleyen Türkiye'nin her tarafındaki ve dünyanın her tarafındaki gönül dostlarımıza selamlar ve sevgiler olsun diyoruz. Canım dostlarım, bugün gene programımız her zaman olduğu gibi engellilere yönelik daha öne çıkarmak adına konuklarımızı davet ettik. Konuklarımız
Sonra yine bizimle ilgili ve biz de onlarla ilgili çok değişik
sohbetlerimiz olacak, hoş sohbetlerimiz olacak ama ondan önce bir duyuru yapmak istiyorum.
istiyorum
Unutmayalım diye, çünkü özellikle bize bu konuda rica edildi.
diye karambole de gitmesin. Türkiye Sakatlar Derneği Paşa Şubesi
Gazi Osman Paşa Dayanışma ve Kaynaşma Gecesi yapılacak.
yapılacak. Tarihi verelim, 15 Mart Cuma 19-24 arası. Adresi de verelim. Kağıdınız kaleminiz hazırsa hemen bunu yazın. Çünkü İstanbul'daysanız ve böylesine güzel bir etkinliğe de katılmak istiyorsanız oradaki insanlarla selamlaşıp merhabalaşabilirsiniz. Hekim Suyu Cadde, No 27, Eftalya 1 Düğün Salonu, Gazi Osman Paşa. Şube Başkanımıza da selamlar söylüyoruz buradan. Sevgili Ahmet Gürlevik. Ahmet Hocam uzun yıllardır tanıdığım engelli bir dostum. Aynı zamanda Türkiye Sakatlar Derneği Ümraniye Şube Gazi Osman Paşa Şube Başkanı. Biz Ümraniye'yi diye eskiden oralara kadar gittik. Güzel aslında değil mi anılara gitmek? Canım dostlarım, dedim ya, iki tane güzide insan konuğumuz var. Şişli Kentim Gazetesi imtiyaz sahibi, görme engelliler için Braille gazete çıkaran, aynı zamanda bunun yanında da yine TRT stüdyolarında hazırlanan Sesli Gazete'yi çıkaran, Engelliler Ailesi Dayanışma ve Eğitim Derneği'nin de kurucusu ve ikinci başkanı olan, yine sosyal kişiliği bayağı bir renkli, bizden fazla renkli geliyor. Aynı zamanda Adıyaman derneklerinde yöneticilik yaptınız. Daha geçtiğimiz yıllarda da Demokratik Sol Parti Adıyaman Belediye Başkanlığı adayı yaptı kendisi. Saime Oğuzhan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir başka konuğum, Altı Nokta Körler Derneği eski yöneticilerinden, şu anda Görünmeyen Gazete'nin sorumlu yazı işleri müdürü Sayın Fatih Mehmet Moray Beyefendi, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Efendim, bu soğuk havada gelip bizim stüdyomuzu ve gönlümüzü ısıttığınız için şimdiden teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biraz sonra spotlardan çok sorulardan terleyeceksiniz sanıyorum. Size şaka yaptık, sorular sormayacağız diye ama bayağı ciddi sorular soracağız.
Bekliyoruz.
Göğüslemeye hazırız.
İşte buydu, almak istediğim, görmek istediğim buydu. Teşekkür ediyorum. Öyle sorularımız yok. Gayet rahat, şık sorular olacak. Engelliler adına onların içinde olan birileri olarak en azından ne tür sorunlar yaşanıyor, neler yapılıyor o konuda konuşacağız. Sevgili dostlar, her zaman olduğu gibi İstanbul İşitme Engelliler Federasyonu'ndan gelen sevgili müzisyen Müzeyyen Hanım, müzisyen nereden çıktı bilmiyorum ama Müzeyyen Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bundan sonra onun ismini pek söylemeyeceğiz çünkü akışta görmüş olacaksınız. Canım dostlarım, ilk soruyu ben sormak istiyorum. Hava soğuk olsa da dedim ya, gönlümüz, ruhumuz soğuk olmasın. Gazetecilik gerçekten önemli bir iş Sami Hanım. Bunu gazeteye çıkarmak için mesela sosyal olmak gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle.
Peki sosyal olmasak da sadece gazeteyi çıkarsak nasıl olur? Var mı böyle bir yolu?
Böyle bir yolu şimdi gazeteyi çıkaran insanlar, daha doğrusu geçmişten günümüze baktığımız, geldiğimiz zaman dilimini şöyle bir gözden geçirdiğimizde gazetecilik mesleğinin içinden gelen insanlar gazeteyi çıkarıyorlardı.
Evet.
Ama sosyal olmayıp da şimdi patronluk yapan holding sahipleri gazeteciler kadar çok sosyal değiller. Nasıl değiller? Kendi alanlarında sosyaller ama habercilik, haber yapma, haberin mutfağında olma, olayın içerisinde olmak için mutlaka gazeteci olmak lazım.
Olayın içinde olmak lazım.
Ben kendimi bu anlamda çok şanslı hissediyorum. Çünkü gazetecilik yapıyorum aynı zamanda.
Çok güzel. Gazete tabii Şişli'de değil mi? Daha çok yoğunluk oralarda.
Onunla ilgili biraz bilgi vereyim. Kentim gazetemiz var bizim. 2003 yılında yayın hayatına girdi. Ondan önce Türkiye Okul Gazetesi'ni çıkarmıştık. 2010 yılından bugüne kadar da Kentim Şişli Gazetesi'ni çıkarıyoruz.
Çok güzel. Bu arada <clears throat> masamın üzerinde görüldüğü üzere bir gazete var. Şimdi görülmeyen gazete deyince aklıma gelen ilk şey hakikaten de görülmemesi. Bu gazeteyi görmek gerekmiyor ancak parmaklarınızla görerek ya da hissederek okumanız gerekiyor değil mi Sayın Hanım?
Evet.
Bu gazete nasıl doğdu? Görünmeyen gazete nasıl doğdu? Nereden aklınıza geldi? Çünkü çok güzel bir şey.
Şimdi tabii gazetecilik yapınca, gazetecilik mesleğinin içerisinde toplumda görünmeyen ama hepimizin görmesi gereken engelliler var. Engellilerle ilgili Kentim Gazetesi'nde oldukça haberler yapıyorduk. Özellikle 2003, 2004, 2005 yıllarıydı. 2006 yılının başında Şişli'ye Altı Nokta Körler Derneği'nin İstanbul Şubesi açıldı.
O zaman yeni açılmıştı değil mi sanırım?
Evet, evet. O derneği ziyaret ettiğimiz sırada bu fikir ortaya çıktı. Derneğin yaptığı çalışmaları orada görevli olan arkadaşlarla diyalog kurduk. Ama benim dikkatimi çeken bir şey, bir noktaydı bu. Görme engellilerin ülkemizde okuyabileceği yayınlar var mı diye bir araştırma yaptık. O dönem Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Başkanım Sayın Orhan Erinç'le ben bunu paylaştım. Ne yazık ki Türkiye'de körlerin okuyabileceği hiçbir yayın olmadığını öğrendik.
Bu anlamda ilk diyebilir miyiz Türkiye'de?
Evet, Türkiye'de görme engelliler için çıkan ilk gazetedir Görülmeyen Gazete. İsim babası da Cemiyet Başkanımız Sayın Orhan Erinç Bey'dir. O dönem tabii Altı Nokta Körler Derneği ile Türkiye genelinde çalışan, aktif olan görme engelli derneklerle bir araya geldik. Ve bu çalışma o şekilde ortaya çıktı.
Peki bu gazete için sadece İstanbul mu yoksa Türkiye genelinde de böyle bir çalışmanız var mı? Mesela gazetenin
Bu gazetemiz aslında ulusal. Ülke genelinde birçok noktada bu gazete okunuyor. Birçok yere gönderiyoruz. Hatay'dan tutun Antalya'ya, Kahramanmaraş'a, Ankara'ya, Karadeniz'de Artvin, Sinop, birçok noktada temsilcilerimiz var ve bu gazeteler gidiyor.
ne güzel, aslında zor bir alan değil mi? Çok zor bir şey aslında.
Zor tarafı şu, Türkiye'de görme engellilerin bu Braille alfabesini basabilecek bir matbaasının olmayışı. İşte devletin 15 tane körler okulunda okuyan öğrenciler için çıkartmış olduğu kitapları basan bir matbaa var. Ankara'da o matbaada ancak bu kitapların baskıları için revize edilmiş durumda. Onun dışında dergiler, broşürler, işte son 5-6 yıldır Braille alfabesinin yaygınlaşmasıyla ilgili yapmış olduğumuz bu çalışmalardan dolayı Braille broşürler, Braille menüler, Braille yol haritaları, onlar basıldı.
Peki hemen aklıma gelmişken doğaçlama dedik ya, bu konuyla ilgili Görülmeyen gazeteyle ilgili özellikle soruyorum. Başbakanın çalışması var mı? Mesela Başbakanlık Özürler İdaresi var biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi Engelliler İdaresi oldu.
Hı hı.
Bunların en azından böyle bir çalışması var mı sizin bildiğiniz? Biz bilmeyen vatandaşlar gibi konuşmak zorundayız programcı olarak.
Şimdi evet, evet.
Bunu da özetle açalım.
Şimdi ülkemizde dediğim gibi görme engellilerin okuyabilecekleri özel yayınlar yok. Başbakanlığın Özürler İdaresi'nin de bu anlamda bir yayın